Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yanımda şu an Nehir Su var. Nehir Su benim ablamın kızı, yani yeğenim, büyük yeğenim. Bugün videoda onu da göreceksiniz. Biraz bana yardım edecek böyle alma verme işleminde. Ee, o yüzden de yanımda olmak istedi. Şimdiden ona teşekkür ediyorum. Ee, şimdi bugün sizlere e, çok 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 önce aldığım ürünlerimi göstereceğim. Evet Nehir Su, bir tanesini bana verebilirsin. Şimdi e, ben şöyle Madame Coco'nun bardaklarından almıştım kendime. Bunları çok çok önceden almıştım. Böyle indirimdeydi. E, o şekilde almıştım. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Şu şekilde küçük bir bardak. Ee, bir de bunun böyle daha büyüğü vardı ama daha büyüğünü istemedim. Çünkü fazla büyük ve e, ağırdı. Hani içine bir şey koyarsan böyle kaldırması falan çok zor olacak.
Zaten genellikle kahvenin yanında kullanıyorsun böyle bardakları.
Evet, o yüzden kahvenin yanında kullanmak için bunları aldım. Bu şekilde arkadaşlar, boyutunu şöyle sizlere göstereyim. Bu e, bir paketin içerisinde dört tane oluyor. Ben iki paket aldım. Aslında üç paket alıp on ikiye tamamlayabilirdim ama bilmiyorum, yani iki paket aldım. Belki sonra bir paket daha alıp bir takım daha yaparım. iki paketi elli liraya almıştım. E, boyutu güzel. Kahvenin yanında kullanırım. Yemek masasında içecek olarak kullanırım. Birçok alternatifte kullanırım diye düşünüyorum. Bu şekilde güzel, kullanışlı, hem hafif de çok da e, ağır bir şey değil. Dediğim gibi e, şöyle dörtlü şekilde içerisinde bardaklar bulunuyor. Daha sonra, evet Nehir'cim bir tane daha verebilirsin bana.
Hop.
E, daha sonra bir de şöyle kahve yanı bardağı almıştım.
Hop.
Hemen sizlere göstereyim. Şöyle poşetinden çıkartayım. Bu da Paşabahçe'nin e, Diamond serisi. Şöyle bir tanesini çıkartıp sizlere hemen göstereyim. E, aslında e, Madame Coco bardaklarına biraz benziyor. Onun da böyle dışı çizgili. Ama tabii ki de bu kahve yanı, hani daha minik, daha küçük olduğu için. Allah düşüyordu. <laughs> Şu şekilde şöyle. Güzel. Bunu da çok severek e, kullanacağım. Ablamda da var aynısı. O yüzden ondan görüp de zaten almıştım. <laughs> Çok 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 hoşuma gitti yani. E, bunu da kullanırım diye düşünüyorum. E, başka belki daha sonra kahve yanı bardakları da alabilirim. Kahve e, sunumlarını falan çok seviyorum çünkü. E, o yüzden de belki birkaç alternatif daha alabilirim yani. Şu şekilde altılı yine. E, bunun fiyatı yirmi dört lira olması lazım. Migros'ta indirime girmişti. O zaman almıştım. Tabii şu an biraz daha pahalı sanırım. E, şu anki fiyatlarını bilmiyorum. Belki elli lira falan da olmuş olabilir. Bayağı zamlanmış olabilir. Şuradan hemen bir şey daha göstereyim. E, bunu aslında bana ablam almış. Böyle içerisine peçete koyuyorsunuz. Şu şekilde arkasında şöyle.
Peçete koyuyorsunuz böyle sunumluk için. Bunu ablam böyle görünce almış değişik bir şey diye. Ee, kullanır mıyım kullanmaz mıyım bilmiyorum. Bazı kişiler de bunu şöyle yapıyor. Ee, vazonun içerisine peçeteleri işte koyduktan sonra vazonun içerisine koyup böyle e, süs gibi de kullanabiliyorlar.
Daha çok beyazla pembe çiçek, e, be- peçete değil mi?
Belki evet, genellikle e, yeşil olduğu için işte pembe, kırmızı tarzında peçeteler koyup bu şekilde sunum yapmışlar. Ben de ne, hani ne şekilde kullanırım bilmiyorum ama herhalde ben de o şekilde kullanırım. Güzel mi sence?
Güzel.
Bence çok güzel. Ama şimdi bunların pembesi falan çıkmış.
Ama bence yeşil daha doğal duruyor.
Çünkü yapraklar yeşil olmalı.
Evet. <laughs> Vay canına.
O yüzden doğru söylüyorsun.
<laughs>
<laughs> O yüzden de yeşil olmalı. Beni de böyle bozuyor arada bir. Yalnız çok fazla bilmiş bir yeğenim var. Haberiniz olsun. Yeğenler böyle oluyor belki de.
Al bunu gel.
Ee, evet. Aa, bu arada bunun fiyatını söylemedim. on liraydı bu. Yani pazardan almış ablam on lira.
Bence gayet uygun.
Evet, bunun fiyatı gayet uygun. Yani inşallah kullanırım. Ya çeyiz diye böyle çok şey heves edip alıyoruz ama nasıl olacak, nasıl bitecek valla ben de bilmiyorum. Yani evlendikten sonra göreceğim. Kullanacak mıyım, kullanmayacak mıyım artık. Göreceğiz. Bir de pazardan şu şekilde peynir dilimleyici aldık. Bakın bunun burasında böyle teli var. Ee, hani bilirsiniz e, ezine peynirleri doğraması çok zor oluyor. Bunu böyle koyuyorsunuz, böyle şekilli bir şekilde kesebiliyorsunuz. Hani böyle dağılmıyor, bozulmuyor. Çok güzel e, olabiliyor şu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı on beş liraydı. Ee, bir de şöyle yanında yedek teli var. Bu teli de kullanıyorsunuz. Hani diyelim ki buna bir şey oldu. Bu teli takıp kullanabiliyorsunuz. E, o yüzden koymuşlar zaten bunu. E, yine bu da ablamda var. O çok kullanış, o çok kullanıyor. O yüzden ben de aldım. E, kullanır mıyım, kullanmaz mıyım bilmiyorum. Çünkü ben çok peynir doğramayı sevmiyorum. Hoşlanmıyorum. Göreceğiz zamanla kullanıp kullanmayacağımı. Daha sonra e, bir tane Paşa Bahçe'den,
Bu senin çeyizindeki en beğendiğim ürün olabilir.
bu değil mi?
Evet.
Paşabahçe'den böyle karaft aldım. Şu şekilde. Şimdi açıp size göstereceğim. Daha önceki videomda göstermiştim. Bunun kar tanelisini almıştım BİM'den. Bunu da Migros'tan aldım. Bunu Sevgililer Günü'nde aldım. Sevgililer Günü'nde e, konsept yapmışlar. Hatta bardaklarını da aldım ama şu an bardaklarını nereye kaldırdık bilmiyorum. Çıkartamadım o yüzden. Onları gösteremeyeceğim maalesef. Şu şekilde Sevgililer Günü'ne özel love yazıyor şöyle. İşte gül desenleri var. Bilmiyorum görünüyor mu? Çok fazla görünmüyor galiba. Ee, işte böyle yine silikon kapak.
Resimde göründüğünden daha büyük görünüyor.
Evet, biraz e, şeyi büyük. E, ne deniyor? Boyutu büyük. E, yani küçük bir şey değil. Bir de böyle kullanışlı güzel.
Yani zaten bir tane sürahi yetmez. Yani sürahi niyetini kullanacağım çünkü ben bunu. Bir tane yetmez. O yüzden dolapta iki tane olması lazım. O sebepten dolayı bir tane daha aldım. E, ikisi yeter diye düşünüyorum. Yetmezse daha sonra evlendikten sonra birkaç tane daha alırım. E, bunun da fiyatı on bir lira olması lazım. on doksan ya da on bir doksan gibi bir şey olması lazım. Yine Paşabahçe arkadaşlar, görüyorsunuz. Paşabahçe. E, hala Migros'ta var bu arada. Geçenlerde gittiğimde gördüm. E, Migros'larda var. İçine fiş koymuşum, <laughs> ona bakıyorum. Her şeyin fişini bir yerlere sıkıştırıyorum. E, Migros'larda var. Bunu Migros'tan alabilirsiniz. Bardakları da var. Bir de şekerliği var. Şu şekilde boyutlu, kapaklı. E, şekerliği de var. Ben onu almadım. E, yani şekerliğe ihtiyacım yok. O, o yüzden de şekerlik almayı tercih etmedim. İsterseniz siz alabilirsiniz. Ee, daha sonra bunu annem almış. Yani kullanır mıyım, kullanmaz mıyım inanın hiç bilmiyorum. Şu şekilde bir soyacak arkadaşlar. Böyle iki taraflı. Bir tarafı fazla tırtıklı. Bunu açıp göstereyim hatta.
Herhalde o fazla tırtıklı olan yerde zor kabuklu meyve, yani kalın kabuklu meyveler için.
Sanırım yani <clears throat> nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Şu şekilde. Diğer tarafı da şu şekilde. Şöyle. Yani bunu annem böyle görmüş. Ee, değişik bir şey hani olunca demiş ki hani alayım belki kullanır demiş. Bilmiyorum ya, kullanışlı mıdır? Kullananlar varsa yoruma yazsın hani. Ah,
Elini mi kessin?
çok fena. Çok tırtıklıymış. Yok yok kesmedim ama battı. Ee, yani nasıl bir şey olduğunu tabii ki de ben de bilmiyorum. Kullananlar varsa mutlaka yazsınlar. Belki benim de hoşuma gider zamanla. Neyse şunu koymayayım şimdi. Neyse sen koy hatta. Ee, çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Unicorn takı seti ama ben bunu aslında lokum koymak için aldım. Takı için <laughs> almadım tabii ki de. Şimdi
Bende de aynısı var ama ben takı niyetine kullanacağım.
evet, ben de lokum koyacağım. Şimdi şu şekilde bakın, şöyle şöyle. Ben şuraya şöyle lokum sıralayıp ortaya koymayı düşünüyorum. Yani hoşuma gitti, o yüzden aldım. Şöyle etrafına koyacağım. Tabağa e, ortaya koymayı düşünüyorum. E, ve en çok beğendiğim ürüne geçiyorum arkadaşlar. Bu çok güzel bir fincan seti.
Siz bunu annemle çok aradınız değil mi?
Hemen. Evet. Bunu ablam aldı bana. Ablam hediye olarak aldı. Çok teşekkür ediyorum buradan ona. Bu muhteşem bir seri. Yani gerçekten ben kelebekleri çok seviyorum. Kelebek desenli şeylere bayılıyorum. Ee, bu da kelebekli. Bir dakika şurasını çıkartabilirsem hemen göstereceğim.
Şu şekilde arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani güzelliğe bakın. Muhteşem muhteşem. Hemen sizlere göstereyim. Şöyle tabağı var. Şu şekilde. Ee, kendisi de şu şekilde arkadaşlar. Yani muhteşem gerçekten. Ee, biraz böyle şey, ağzı geniş olduğu için büyük duruyor ama değil. Şu şekilde şöyle göstereyim. Yani çok beğeniyorum. Bu gerçekten çeyizimdeki belki de en güzel parçalardan bir tanesi.
Sanırım tek sıkıntısı siyah bardak e, tabaklarının kırmızı olması.
Bu e, evet şu şekilde arkadaşlar. E, hemen göstereceğim. Bir dakika şunları çıkartayım. Bunlar iki tane e, beyaz, iki tane beyaz, dört tane siyah kırmızı tabakları. Bunun sebebi de şu: aslında iki beyaz, iki siyah, iki tane de kırmızıymış. Ama bu seriyi birisi değiştirmiş sanırım. O yüzden de bunun içinden öyle çıkmadı. Ablamınki öyle mesela. İki siyah, iki beyaz, iki kırmızı. Ama benimkinden öyle çıkmadı. Birisi değiştirmiş bunu. O sebepten dolayı da bu şekilde iki tane beyaz tabağı var. Dört tane de siyah tabağı var. Ama bence çok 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 güzel duruyor.
Zaten bardaktan görünmüyor.
Siyahta dahi güzel duruyor. Bakar mısınız? Yani nasıl güzel duruyor ya? Çok güzel. Bunu çok beğeniyorum. Dediğim gibi ben zaten kelebekli ürünleri çok sevdiğim için buna bayılıyorum. Kahve fincanlarını da çok seviyorum. Bir takımım daha var aslında. Onu bulamadım. Ee, yani çünkü aldığımız her şeyi bir yerlere sıkıştırıyoruz. O yüzden aslında birçok şeyi bulamadım. Ee, belki zamanla onları da çıkartıp sizlere gösteririm. Ee, hemen size bunun fiyatını da söyleyeceğim. Ee, şimdi şuradaydı. Şimdi faturası nerede ya?
Artık o kadar çok güzel dedin ki söyleyecek söz kalmadı.
Evet, heh, buldum. Ya çok beğeniyorum çünkü gerçekten çok güzel.
<laughs>
Hemen faturasını buldum. Size fiyatını söyleyeyim. Ee, bu aslında iki yüz doksan yedi liraymış ama kaç liraya düşmüş arkadaşlar bilin bakalım.
Ama
seksen liraya. İnanılmaz güzel değil mi ya?
çok uygun.
Fiyatı çok çok uygun. Bu bir e, mağazada ama hangi mağaza olduğunu ben de bilmiyorum. Bunu ablam aldığı için sadece faturası var.
Sanırım Mall of, Mall of'taydı.
Molof'tan mı aldınız Nehir bunu? Sen var mıydın annen alırken?
Aha.
Ee,
Mall of'ta Lucky Art diye bir mağaza var. Oradan aldım ben.
he, evet, evet, evet. Aynen öyle. Karttan almış ablam bunu. <coughs> Evet, Molof'tan almış. Ee, bunun fiyatı seksen lira arkadaşlar. Şu şekilde, e, ismi şu şekilde, almak isteyenler olursa bu mağazaya mutlaka uğrasın. Ama dediğim gibi indirimden aldığımız için fiyatı böyleydi. Şu an büyük ihtimal fiyatı bu şekilde değildir.
Uçmuştur bence.
Tabii şu an tekrar üç yüz lira olmuştur. Dediğim gibi muhteşem bardak, böyle son kez de göstereyim.
Bu şekilde. Ee, hemen çeyizimin diğer bir parçasını göstereyim. Bu da çok güzel. Bunu da çok beğenerek almıştık. Çeyizimle aşk yaşıyorum resmen.
<laughs>
Yine Karaca. Tabii ki de Karaca. <laughs> Neyi ben Karaca'yı çok seviyorum.
Zaten yarısı Emsan, Karaca, Paşabahçe.
Evet, aynen. Aa, annem başka şeyler de koymuş. Bu da bana şu an sürpriz oldu. Hemen ona geçmeden önce şunları göstereyim.
Pizza bıçağı.
Bu bize e, İsviçre'den geldi. Bu eniştemin halası gönderdi bunları. E, İsviçre'de bu bıçaklar çok meşhur. Burada da var ama aynısı değil arkadaşlar. Sakın yanılmayın. Aynısı değil kesinlikle. E, sadece dış görüntüsü aynı. Bakın şu şekilde.
Sanırım bunlar çok iyi kesiyor.
Bunlar muhteşem. Biz kullanıyoruz şu an çünkü. Orada Migros var. E, orada satılıyormuş ama buradaki Migros'ta yok. Farklı sanırım. O yüzden buradaki Migros'ta yok. E, bu, bunu e, bize yani Türkiye'ye geldiği zaman bizlere getiriyor sağ olsun. Çok teşekkür ederiz. Annem de e, benim çeyizime koymak istedi. Hatta aynı bıçağın e, bu da et makası, mutfak makası. Annem aslında bunu anneme getirmişti. Ama annem de bunlar var çünkü daha önce geldiğinde de getirmişti. Bu sebepten dolayı da annem bunu hemen benim çeyizime koymuş bu ikisini de. Fiyatlarını da bilmiyorum çünkü orada e, Türk lirası olmadığı için şu an ben ne kadar olduğunu bilmiyorum. Eğer İsviçre'de bir tanıdığınız varsa bu bıçakları söylerseniz e, mutlaka biliyordur. Çünkü herkesin evinde varmış bu bıçaklardan. Herkes bunları mutlaka kullanıyormuş arkadaşlar. O yüzden sizler de söylerseniz belki sizlere de getirme imkanı olabilir.
Corona abimiz izin verirse.
Evet, koronadan dolayı tabii ki de şu an gidiş geliş yasak ama e, inşallah tüm Türkiye, tüm dünya bu hastalığı bir türlü bir şekilde pardon bir şekilde yeneceğiz diye düşünüyorum. Ee, o şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi Karaca'daki ürünüme hemen geçeyim. Şu şekilde bir kepçe takımı. Ee, bunu biz ablamla birlikte A V M'ye gitmiştik. O zaman Karaca'ya girdik. Karaca'da aldık. Ee, şöyle olmuştu. Ben internette e, bunun elli liraya düştüğünü gördüm. Ben de ablama dedim ki abla dedim e, Karaca'daki işte kepçe takımı elli liraya düşmüş. Gittik baktık e, fiyat etiketi var yüz seksen lira ama e, internette şöyle bir şey yazıyordu. Kasada okutun, okuttuğunuz zaman elli liraya düşüyor diye. Ben de ablama dedim ki bunu mutlaka okutmamız lazım. Çünkü e, kasada düşüyormuş. İşte oradakiler hayır böyle bir şey yok falan dediler. Ya dedim hani bir kere okutur musunuz lütfen? E, okuttular. Daha sonra gördük ki fiyatı tabii ki de elli lira.
<laughs>
E, kasadaki kız da şok oldu hatta nasıl ya falan dedi. Sonra başka bir modelini okuttuk ama onda yoktu. Sadece bu seride varmış. Bakın şöyle e, dallı. Bunun baya baya bir şeyleri var. Şu şekilde bir servis çatalı var. Daha sonra e, şu şekilde bir servis kaşığı var. Şöyle hemen göstereyim. Şu şekilde. Bunlar bu arada güzel ya. Bayağı ben beğendim.
Ee, <coughs> bu şekilde küçük bir servis kaşığı var. Şu şekilde. Daha sonra kepçesi var böyle. Şöyle, şöyle göstereyim. Böyle dalları falan çok güzel, böyle kabartmalı.
Zaten senin çeyizin yarısı çiçekli böcekli.
Yok ya, ben çiçekli şeyler çok almadım. Çok sevmiyorum ben çiçekli şeyler de. Hani böyle ufak tefek detaylar belki olabilir. Şu şekilde minnacık bir kepçesi var. Bakın şunun boyutu çok küçük. Şöyle gösterirsem belki anlarsınız. Bayağı minik bir boyutu var.
Benim en sevdiğim parçası bu oldu.
Evet.
<laughs>
Şöyle e, küp şeker tutucusu var. Diyorum ya, bayağı içeriği var yani. Bir de e, son olarak da e, bu şekilde spatulası var. Hatta bunların tek tek fiyatları bile var arkalarında. Mesela bunun fiyatı elli liraymış arkadaşlar. Tek başına düşünebiliyor musunuz?
Ama sen elli liraya alıp tanesini neredeyse sekiz liraya aldın.
Ben tabii ben bunları elli liraya aldım. Hepsini tanesi hemen hemen dediğim gibi sekiz liraya gelmiş oldu. Bakıyorum diğerlerinin arkasında yok. Sadece kepçe takımının arkası, pardon, e, spatulanın arkasında var şu şekilde. Yani deseni bu şekilde arkadaşlar. Benim de aldığım e, yine güzel ürünlerden bir tanesi bu. Şu şekilde. Sanırım e, gösterebilecek başka bir şeyim kalmadı. Her şeyi size gösterdim. Aa, göstermediğim bir şeyim daha var sanırım. Pardon.
Bu çok güzel.
Evet. Ben bir de geçenlerde şöyle bir züccaciyeye gittiğimde kendime şu şekilde e, pasta e, krema pompası aldım. Bakın şu şekilde. Bu böyle şey e, mika ama yumuşak değil, sert. Üstten böyle sıkıyorsunuz. Ya bu herkesin evinde vardır aslında ya. Bu e, çoğu kişide var. Daha kullanışlı olduğu için bunu herkes tercih ediyormuş. Ben de bunu aldım. E, bunu beş liraya aldım arkadaşlar. Şaka gibi değil mi ya? Bir sürü aparatı var falan. beş lira yani. Bunun fiyatı çok iyi. E, evlenince kullanacağım inşallah. Her şeyi evlenince kullanacağım inşallah diyorum. Çünkü bilmiyorum nasıl kullanacağımı, ne yapacağımı hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Her şeyi öğreneceğim. Heves edip gördüğüm her şeyi alıyorum. Aslında bir kısmını da almamaya çalışıyorum. Çünkü etrafımda o kadar çok beni uyarıyorlar ki sakın alma, işte yayıntı oluyor, şudur budur. O yüzden ben de e, etrafıma sorarak alıyorum. Hani bak bunu kullanabilir miyim? Bu nasıl? Kullandın mı? Şu mudur? Bu mu? Yani hep böyle sordukça alıyorum. E, o yüzden de hani bu kullanışlı dediler. O yüzden aldım. İnşallah ben de bunlardan memnun kalırım. Benim çeyizlerim bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese hoşça kalın.
Hoşça kalın.